Arkadaşlar bugün Esma ile birlikte fidgetlarımızı değiştireceğiz. Bir de bunu birçok kez yapacağız. Esma'nın ojelerine ayrı bir like. Şöyle. Arkadaşlar şimdi
Arkada, arkadaşların ondan gelirse bu senin nasıl gizli yapıldığını öğreteceğiz. Buna abone olun. Ha, hazırsanız abone olun. Var ya çok değişik şeyler yapacağız. Ama bugün ne ikram edeceğimi bilmiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Bil, bilmem ne ikram edeceğiz.
arkadaşlar şimdi ben Esma'ya bir şey... Ya hepsi de çok güzel arkadaşlarım. Bu sütü sundum. Sen neyi sunacaksın bana?
Ben de. Sana bunlar da mıknatıslı ya. Al. Ben de sana bu turuncu balonu.
Dur. Kabul.
Kabul. Ben de kabul.
Esma şimdi sana bir şey daha sunacağım. Arkadaşlar bu fidget'ı ekledim. Figeti. Bir tane daha var burada. Bunu, bunu yorumlara yazın. Balon kılıcımın son halini istiyorsanız bunu yapımını göstereceğim. Evet, ne ekliyorsun?
Kafayı ekliyorum.
Ekle. Evet, bu kafa squishy'yi ekledin. Ekle. Bul hadi. Akşam Esma bir şey bulmaya <laughs> çalışıyor şu an. Topunu arıyor.
Nerede?
Heh, burada. Bunu mu diyordun?
Hı hı.
Hmm. Kabul.
Tamam. Ben de kabul. Alıyorum, ben de kabul. Ama sen bana karışma.
Tamam, karışma. <laughs> Arkadaşlarım şimdi ben şu sarı balonu koyacağım. Bu arada Esma diyor ki arkadaşlarım yani bana karışma, ben istediğimi koyayım.
Hadi koy.
Evet, bu sarıyı koydum. Bunun karşılığında ne veriyorsun? <gasps> Pembe suluyu veriyor. Kabul.
Tamam, ben de kabul.
Arkadaşlarım bu kadardı. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın, sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Ama ama kanalımız Esma Ayça Yıldızhan. Bu ay işte bu buna abone olun.
Ayça Esma Yıldızhan kızım.
Bir yedi like gelirse bu bunun yapımını göstereceğiz.
Neyin?
İşte bu sulunun arkadaşlar arkadaşlar bir sabun bir bal
Biliyorlar biliyorlar. Bu figetleri göstereceğiz yorumlara yazarsanız.
Evet arkadaşlarım, bir balon alıyorsunuz, su dolduruyorsunuz, annesine bağlatıyorsunuz. Alın size bir sulu balon ama dikkatli olun, böyle tırnaklarınızı batırabilirsiniz, patlar. Ben de öyle yapıyorum ama patlıyor. Diğerlerini ablam patlatıyor. Ama ne olursa olsun biz yapacağız. Ama ne olursa olsun biz yapacağız. Ama ne yapacağımızı bilmiyorum.
Artık öyle öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Artık şansımıza dene. Ben de o kapıyı hiç istemiyordum ama neyse. Arkadaşlar onu o kısmı ben de anlamadım. Ablam dedi. Hadi o zaman kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bak şimdi Esma uzun bir açıklama yaptı. <laughs> Herkese görüşürüz.
Siz bir de bir de bağıram bağıram abi bir de bağıram bağıram.